Türkiye'nin en soğuk illerinden biri olan Sivas'ta çetin kış öncesi yün yorgana ilgi arttı. Sivas'ta baba mesleği olan yorgancılığı sürdüren Sinan Toprak talepleri yetiştirmekte bir hayli zorlanıyor. Yapılacak yorgan listesi kabarık olan Toprak talepleri yetiştirmek için adeta gece gündüz demeden çalışıyor. Toprak bir yün yorganı yapmanın yaklaşık 3 saat sürdüğünü ifade ediyor. Yün yorganı ise en çok öğrenci ve bekarların tercih ettiğini belirtiyor.
Bizim baba mesleğimiz. 30 yıldan beri bu işi yapıyoruz. Sivas soğuk olduğundan dolayı yün yorgan sıcak tutar. Hani elyaf gibi değil. Elyaf mesela yazın terletir, kışın dondurur. Sivas'ta soğuk olduğundan dolayı yün yorgan taleplerimiz çok yoğundur. Ya Sivas halkı tercih eder çünkü hani sağlığını sıhhatini düşünen insan hep yün yorgan kullanır. Öğrencilerimiz de kullanıyor tabii ki. Mesela sıcak memleketten geliyor, Sivas soğuk olduğundan dolayı elyaf değil yün yorganı, yün yorgan sağlıklıdır. Yün yönünden. Günlük genellikle 5 tane yorgan yapıyoruz. Bir yorganın dikimi 2,5-3 saat sürüyor.